Dünyayı değiştiren bir adam. Hayallerinin peşinden koşarken her şeyini riske atan bir deha, başarıları kadar çılgın fikirleriyle de tartışılan bir isim. O, elektrikli araç devrimini başlattı, insanlığı Mars'a götürmek istiyor ve yapay zeka ile geleceği şekillendirmeye çalışıyor. Ama tüm bunlar bir dahinin planı mı, yoksa kontrolsüz bir çılgınlığın eseri mi? Gelin, Elon Musk'ın inanılmaz yolculuğunu birlikte keşfedelim. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir, Güney Afrika'nın Pretoria kentinde dünyayı değiştirecek bir çocuk doğdu. Adı Elon Musk. Ama o sıradan bir çocuk değildi. Daha on iki yaşındayken kendi yazdığı Blaster adlı oyunu satarak ilk parasını kazandı. Daha çocukken bile bir girişimci ruhuna sahipti. Ama hayatı hiç kolay olmadı. Zekası onu farklı kılıyordu. Ve bu yüzden dışlandı. Arkadaşları onu anlamadı, hatta okulda acımasızca dövüldü. Ama tüm bu zorluklara rağmen asla pes etmedi. Çünkü onun aklında çok daha büyük bir şey vardı. Dünyayı değiştirmek. bin dokuz yüz doksan beş, yirmi dört yaşındaki Elon Musk büyük hayallerle Amerika'ya geldi. Sırtında sadece bir sırt çantası vardı. Ama aklında dünyayı değiştirecek fikirler. Stanford Üniversitesi'ne kabul edildi. Ancak sadece iki gün sonra okulu bıraktı. Çünkü zaman kaybetmek istemiyordu. Gelecek ders kitaplarında değil, sahada inşa ediliyordu. İlk girişimi Zip iki'yi kurdu. Bir online harita ve iş rehberi platformuydu. bin dokuz yüz doksan dokuzda üç yüz yedi milyon dolara satıldı. Ama Musk için bu sadece bir başlangıçtı. Asıl patlamayı PayPal ile yaptı, online ödeme sistemleri konusunda devrim yarattı ve iki bin ikide eBay'e tam bir buçuk milyar dolara sattı. O artık bir milyarderdi. Ama sıradan bir milyarder olmak istemedi. Çünkü onun hayalleri dünyanın çok ötesindeydi. Elon Musk kazandığı tüm serveti üç büyük hayaline yatırdı. İnsanları uzaya taşımak, elektrikli arabaları dünyaya yaymak, enerjiyi tamamen yenilenebilir hale getirmek. Ama bu hayaller onu felaketin eşiğine sürükledi. İlk üç roket denemesi başarısız oldu. Milyonlarca dolar saniyeler içinde yok oldu. SpaceX'in geleceği artık belirsizdi. Tesla üretim sorunlarıyla boğuşuyordu. Araç teslimatları gecikiyor, yatırımcılar güvenini kaybediyordu. İflas kaçınılmaz görünüyordu. Ve banka hesabında sadece üç milyon dolar kalmıştı. iki bin sekiz, Elon Musk için kabus gibiydi. Hem şirketleri çöküşün eşiğindeydi, hem de özel hayatı darmadağın olmuştu. Sonunda en büyük korkusunu dile getirdi. Eğer dördüncü roket de başarısız olursa SpaceX'i kapatmak zorunda kalacağız. Peki bu gerçekten son muydu? Yoksa tarihin en büyük geri dönüşlerinden biri mi yaşanacaktı? Son bir şans, son bir deneme. Elon Musk'ın tüm geleceği Falcon birin dördüncü fırlatmasına bağlıydı.
Önceki üç deneme başarısız olmuştu. Bir kez daha hata yaparsa SpaceX kapanacaktı. Fırlatma günü geldi. Herkes nefesini tuttu. Roket gökyüzüne doğru yükseldi. Dakikalarca süren sessizlik ve sonunda Falcon bir başarıyla yörüngeye oturdu. Bu, özel bir şirketin başarılı bir şekilde yörüngeye ulaşan ilk roketiydi. SpaceX tarihe geçmişti ve hemen ardından NASA, SpaceX ile tam bir nokta altı milyar dolarlık bir anlaşma imzaladı. SpaceX artık sadece bir girişim değil, uzay sanayisinin geleceğiydi. Ama Musk'ın başarıları sadece bununla sınırlı değildi. Aynı dönemde Tesla Model S piyasaya çıktı, dünyanın elektrikli araçlara bakışını değiştiren bir devrim, hızlıydı, şıktı ve tamamen elektrikliydi. Otomotiv endüstrisini sonsuza dek değiştirecek bir araçtı. Artık herkesin gözü Elon Musk'ın üzerindeydi. O sadece bir milyarder değil, tarihin en büyük vizyonerlerinden biri olmuştu. Birkaç yıl önce iflasın eşiğinde olan adam, şimdi uzayı fethediyor, otomobilleri yeniden icat ediyor ve insanlığı başka bir gezegene taşımaya hazırlanıyordu. Peki bu sadece bir başlangıç mıydı, yoksa daha büyük bir devrim mi yaklaşıyordu? Elon Musk'ın bir sonraki hedefi artık netti: Mars. İnsanlığı çok gezegenli bir tür yapacağız. Bu onun en büyük hayaliydi. Sadece dünyayı değiştirmek yetmezdi. İnsanlığın geleceğini kurtarmak gerekiyordu. Bunun için Starship'i geliştirdi. Mars'a insan götürebilecek en güçlü roket. Ama onun vizyonu sadece uzayla sınırlı değildi. Neuralink ile beyin bilgisayar arayüzlerini geliştiriyor. Tesla ile otonom sürüşü mükemmelleştiriyor ve hatta Twitter'ı satın alarak dijital dünyaya bile el attı. Onun için sınırlar yoktu. Tek bir hedef vardı. Geleceği şekillendirmek. Geleceği şekillendiren bir dahi mi, yoksa sınırları zorlayan bir çılgın mı? Onun fikirleri çılgınca mı, yoksa insanlığın kaderini değiştirecek vizyoner adımlar mı? Gerçekten bir gün Mars'a gidebilir miyiz? Elon Musk, eğer bir şey yeterince önemliyse başarısız olsanız bile denemelisiniz. Şimdi sana soruyorum, Elon Musk bir dahi mi yoksa bir çılgın mı? Düşüncelerini yorumlara yaz. Eğer videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı unutma. Daha fazla içerik için abone ol ve bildirimleri aç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.